Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî lâ yemûtu ebeda ve defa'tu anni ve ankumus su'e bila havle ve lâ kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu zat daim, şeriat ile kaim, olur nefsi hakikat üzere saim. O bilmez la ve lime hep hakla daim. Huda emrinde olmaz asla naim. Murat hak emridir, hakka gidelim. Cemali ve kemale seyredelim. Rabbimiz Celle Celaluhu hayatın her alanında, her noktasında izinden gideceğimiz bir lideri, bir önderi bizlere ikram eyledi. Ki Estaizu billah, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا buyuruyor. Rabbimiz Celle Celaluhu biz kullarına bütün güzellikleri kendisinde toparladığı ve kendisine her alanda ittiba etmemiz gerektiğini buyurduğu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hakkında Hazreti Ayşe annemize soruyorlar. Ey annemiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bize haber verir misin? Onun ahlakı nasıldı? Dediklerinde onun ahlakı Kur'an ahlakıydı. Ona baktığın vakit Allah'ın emirlerinin gayrısında bir şey göremezdiniz. Rabbimiz ne istiyorsa onu yapıyordu. Onun gayrısında hiçbir şeye yönelmez, yeltenmezdi. Bu bize şunu anlatıyor. Hayatın neresinde olursak olalım, acaba biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber miyiz? Yaptığımız işlerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin izinden mi gidiyoruz? Yaptığımız işlere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onay veriyor mu, vermiyor mu diye devamlı bu düşünce içinde olmamız lazım.
Bakın, sahabe-i kiram hayatın her alanında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çizgisinden milimetrik dahi olsa çıkmadılar. Bunun için asr-ı saadet oldular, bunun için değerli oldular, bunun için kıymetli oldular. Medine-i Münevvere'den sürülen Beni Nadir ve Beni Kaynuka Yahudileri. Medine'den sürüldükten sonra nerede Allah düşmanı, nerede peygamber düşmanı, nerede din düşmanı var ise bunları bir şekilde bir araya getirdiler. Küfür milletün vahidun. Bir millettir. Hangi tarzda olursa olsun, hangi şekilde olursa olsun, hangi inançta olursa olsun, İslam düşmanlarının tamamı tektir. Hepsi bir yerde, bir noktaya toparlanır. Çünkü hepsinin düşmanı Allah, Resulü ve dinidir. İşte bu Beni Nadir ve Beni Kaynuka Yahudileri kısa bir zamanda Medine-i Münevvere'nin dışında ne kadar İslam düşmanı var ise onları bir araya getirdi. 24 bin kişilik muazzam teçhizatlı bir orduyu bir araya getirdiler. Şöyle ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu haber geldiğinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz istişare heyetini kurdu. İstişare heyetinde silsilemizde de bulunan pirimiz Selman-ı Farisi Medine-i Münevvere'nin etrafına bir hendek kazalım. Bizler Medine'yi hendeğin içinden savunarak düşmanlara bu şekilde karşılık verelim fikrini sundu. İstişare heyeti de bunu kabul etti ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabenin içinde belli gruplara ayrılarak hepsine bir çizgi çizdi. Siz falanca grup şuradan şuraya kadar kazacaksınız. Filanca grup sizler buradan buraya kadar kazacaksınız diyerek hepsine nereden nereye kadar çalışması gerekliyse talimat verdi. Sahabe-i kiram bir zaman sonra bitkin bir şekilde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geldiler. Ya Resulallah, kazıyoruz, çalışıyoruz, emrini yerine getirmek için var gücümüzü veriyoruz. Fakat açız ya Resulallah. Açız.
Karınlarındaki taşları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gösteriyorlar. Açlıktan karınlarına taş bağlamışlar. Açlıklarına baskı yapmak için. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de belindeki kuşağı açıyor. Belindeki kuşaktaki iki tane taşı onlara gösteriyor. Ben de açım. Ben de şu anda açım sizler gibi diyerek onlara bu manzarayı gösterdiği vakit sahabe birden toparlanıyor. O anda kendi kendilerine şunu diyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aç iken bizim açlığımız ne ifade eder ki? Ve hemen daha evvelkinden daha istekli, gayretli bir şekilde kazmaya başlıyorlar. Ve şu nidalar sahabeden kopmaya başlıyor. Nahnu ellezî bâya'û Muhammeden alel cihad mâ bâkînâ ebeden. Nahnu ellezî bâya'û Muhammeden alel cihad mâ bâkînâ ebeden. Bizler baki kaldığımız müddetçe Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme cihat sözü vermiş, biat etmiş kimseleriz. Biz hep bu yoldayız diyerek bu nidaları getire getire kazmaya devam ediyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onların bu gayretini gördüğü vakit o da onlara şu duayla karşılık veriyor. Allahümme la işe illa işel ahireti febarikil ensara vel muhacirin. Allah'ım yaşayış ancak ahiret yaşayışıdır. Ensar ve muhaciri mübarek kıl, bereketli kıl Allah'ım diyerek dualar ediyor. Bakın sahabe-i kiram var gücüyle İslam yolunda çalıştıkları için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de onlara Allah'ım onları mübarek kıl, Allah'ım onları bereketli kıl, Allah'ım onlara yardım eyle dualarıyla karşılık veriyor. Bugün biz Müslümanlar olarak aynı şekilde varımızla, gücümüzle, her şeyimizle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin emanetlerine sahip çıktığımız an bilelim ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ım mübarek kıl dualarına muhatap olacağız. Allah'ımız bizim ömrümüze bereket katacak. Allah'ımız bizim çalışmalarımıza bereket katacak. Allah'ımız bizim gayretimize bereket katacak. Hayatın neresinde olursak olalım bilelim ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duasıyla hayatımızı sürdürmüş olacağız. Çok geçmiyor. Kısa bir zaman sonra sahabe-i kiram içinde Hazreti Cabir radıyallahu anh Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna geliyor.
Biraz kısık sesle, diğer sahabeler duymasıncasına, Ya Resulallah, siz açken belinizdeki kuşağı açtığınızdan dolayı taşlar bağlamışken benim evimde bir kuzunun varlığı caiz değil, doğru değil ya Resulallah. Ne olur kabul edin. Hanımım sizin için bir yemek hazırladı. Yanınızda birkaç kişiyi de alıp gelin buyurun şu açlığınızı bir nebze de olsa giderin ya Resulallah. Benim misafirim olun ya Resulallah diyerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi evine davet ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evine git, yemeği hazırlayın, tencerenin kapağını açmadan bizi bekleyin buyuruyor. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeyi grup grup, grup grup, grup grup Hazreti Cabir'in radıyallahu anh evine doğru götürüyor. Hazreti Cabir, Peygamber Efendimizin arkasındaki o karabalığı görünce bir sıkıntıya düşüyor. Birden böyle mahcubiyet içinde bizim küçücük bir tenceremiz var. İçinde küçücük bir kuzu var. Bu kime yetecek ki? Düşüncesine kapılıyor. Peygamber Efendimiz de bir şey de diyemiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tencerenin başına geçiyor. Bereket duasını ediyor. Açtıktan sonra sahabe geldikçe dolduruyor, geldikçe dolduruyor, geldikçe dolduruyor. O kadar ki 3000 kişilik ordu o tencereden yiyor, kana kana doyuyor. O haldeyken tencerenin kapısı kapanıyor, kapağı kapanıyor. Sonra Cabir radıyallahu anh tencereyi biz açtığımızda aynı yemek aynı yerinde duruyor buyuruyor. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bereket duası. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den alınan duayla gelinen nokta. Rabbim cümlemize o dua ile beraber yaşamayı hak edecek çalışmaların içinde bulunmayı nasip ve müyesser eylesin. Sonra aradan yine çok geçmiyor. Selman-ı Farisi radıyallahu anh gözetimindeki grup Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geliyor. Ya Resulallah, sizin çizmiş olduğunuz çizgi doğrultusunda kazıya devam ediyorduk. Fakat önümüzde büyük bir kaya çıktı. Ne yaptıysak, ne ettiysek kayaya aşamıyoruz ya Resulallah. Ne buyurursunuz ya Resulallah diyerek Peygamber Efendimiz'e sual ediyorlar. Bakın dikkat edin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çizdiği çizgi üzere buyuruyor.
O çizginin üzerinde bir engel var. Bu engeli nasıl aşacak ise yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyor. Hemen kendinden bir şeyler üretmiyor. Kendince alternatif yollar üretmiyor. İslam'a alternatif yollar çıkartmıyor. Sünnet-i seniyeye, sünnet yoluna alternatif yollar üretmiyor. Ya Resulallah, sizin çizmiş olduğunuz yol üzereyken önümüze bir engel çıkarttım. Şu anda bu engeli siz nasıl aşmamızı emir buyurursunuz diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sual ediyor. Bakın, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Selman-ı Farisi ve yanındaki grupla beraber Hendek'e bizzat kendisi iniyor. Çünkü hayatın içinde bazı engeller vardır. Bazı zorluklar vardır. Aslında o zorluklar bizim için bir bereketin anahtarıdır. O anahtarla Allah Celle Celaluhu bize çok daha değişik kapılar açacaktır. Bizim bereketimizi arttıracaktır. Ama bizim imtihanımız oradadır. O sıkıntılı anda acaba yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yolu üzere misin yoksa farklı alternatif yollara mı meylettin? Kendince doğru bildiğin, başkalarınca doğru gösterilen yollara mı kaydın? İmtihanın üzerindesin işte. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hendek'e iniyor. Elindeki balyozu Allah'ın ismini söyleyerek, Bismillah diyerek kayaya vuruyor. Kayaya vurduğunda kayadan muazzam bir ışık gök kubbesine doğru şimşek gibi yansıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Ekber diyor. Sahabe Peygamber Efendimizin akabinde onlar da Allahu Ekber diyor. Peygamber Efendimiz yine Bismillah diyerek bir defa daha balyozu kayaya vuruyor. Tekrar aynı ışık gök kubbesine doğru gidiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrar Allahu Ekber diyor. Sahabe-i kiram Peygamber Efendimizin akabinde onlar da Allahu Ekber diyor. Üçüncü defa Peygamber Efendimiz balyozu vurduğu vakit o kaya un ufak oluyor. Yine aynı ışık gök kubbesine doğru çıkıyor. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrar Allahu Ekber ve sahabe-i kiram da arkasından Allahu Ekber nidalarıyla karşılık veriyor. Kaya un ufak olmuş. Sahabe-i kiram bu gördükleri manzara karşısında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sual ediyorlar. Soruyorlar, ya Resulallah, neydi bu?
Bu ışıkların çıkışı, bu getirmiş olduğumuz tekbirler neydi ya Resulallah? Bunun hikmeti neydi ya Resulallah diye sorduklarında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birinci ışıkla beraber Rabbim bana Şam'ın köşklerinin anahtarlarını gösterdi. Yakın zamanda Şam diyarları fetholunacak müjdesi verildi. İkinci ışıkla beraber Kisra'nın saraylarının anahtarı gösterildi. Yakın zamanda Kisra taraflarındaki bütün yerler fetholunacak müjdesi verildi. Üçüncü ışıkla beraber sana Yemen tarafındaki bütün beldelerin fetholunacağı müjdesi verildi diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ashabı müjdeliyor. Tabi bu olaylar cereyan ederken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkasındaki grup dört fırkaya ayrılıyor. Birinci grup, Estaizu billah, ve iz yekulul münâfikûne vellezîne fî kulûbihim meradun mâ va'adenallâhu ve rasûluhu illâ gurûrâ. Münafık olanlar, kalplerinde meraz, hastalık olanlar şöyle dediler. Mâ va'adenallâhu ve rasûluhu illâ gurûrâ. Allah ve Resulü sadece insanları aldatıyor dediler. Şunlara bak be. Yemek yiyecek ekmekleri yok. İçecek suları yok. Savunacak beldelerini, kendi memleketlerini bile güçleri yok. Çukur kazmakla meşguller. Karşılarındaki grubun karşısına bile çıkamıyorlar. Bu haldeyken yok Şam'ı fethedeceklermiş, yok Kisra'nın saraylarını fethedeceklermiş, yok Yemen'i fethedeceklermiş diyerek Allah ve Resulü sadece insanları kandırıyor diyerek bu şekilde haddi aşıyorlar. Bugün de bu insanlardan yok mu? يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَاللّٰهُ مُتِمُّ نُورِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Rabbimiz kafirler çatlasa da patlasa da bir gün Allah nurunu tamamlayacak ayetiyle müjde verdiği vakit, bir Müslüman bir gün İslam bütün dünyaya hakim olacağını haber verdiği vakit birileri ne diyor? Ya diyor, dünyadaki bütün fakir, fukara, guraba takımı İslam takımı değil mi? Nerede geri kalmış, nerede şu bu var ise hep Müslüman takımı değil mi? Neden bahsediyorsunuz siz be? Bugün dünyada Amerika varken, bugün dünyada Rusya varken, bugün dünyada Fransa, İtalya, bugün dünyada İngiltere, şunlar bunlar var iken siz nesiniz ki diyor. Boş boşuna hayal kurmayın. Sizin ne bunlara yapacak gücünüz ne de takatınız var diyerek olayı kapatmıyorlar mı?
İkinci grup. Estaizu billah. Ve iz kâlet taifetun minhum ya ehli Yesribe la mukame lekum ferci'u. Onlar da diyorlar ki bizim işimiz bitti. Ey Yesrib ahalisi, işiniz bitti. Boş boşuna çırpınmayın, çabalanmayın. Bu iş bitti. Adamlarda güç var, kuvvet var. Sizin bunlara karşı yapacak bir takatınız, gücünüz yok diyerek olayı kapatıyor. Yani her fırsatta Müslümanları olumsuzluğa, ümitsizliğe sevk ediyor. Bunlar da günümüzde yok mu? Var. Üçüncü grup. Estaizu billah. Ve yestezinu ferikun minhumun nebiyye yekulune inne buyutena avratun. Bir grupta ne diyor? Ya bizim işimiz var, gücümüz var. Evlerimiz sağlam değil, barklarımız sağlam değil. Biz onlarla meşgulüz. Biz onlarla uğraşmamız lazım. Bizim dünyalık zaten teşkalemiz var, meşgalemiz var. Bizim işimiz savaşla mavaşla işimiz yok. Biz Allah Resulü'nün yolundan gidecek gücümüz, kuvvetimiz yok. Bizi idare edin diyerek onlar da sıyrılıyorlar, kenara geçiyorlar. Bugün de bunlardan yok mu? Her fırsatta biz dünyalık olarak varız. Bizim işlerimiz, gücümüz var. Bizim onunla bununla işimiz olmaz deyip kenara sinenler yok mu? İşte dördüncü grup geliyor. Estaizu billah. وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَصَدَقَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا إِيمَانًا وَتَسْلِيمًا. وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ. Ne zaman ki müminler ahzab ordularını, birbirlerine karışmış orduları gördüler. Hepsi farklı farklı ama düşmanları bir. Hepsi küfrün farklı bir rengi ama hepsinin düşmanı İslam. Hepsinin düşmanı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Hepsinin düşmanı bütün kainatı yoktan var eden Allah Celle Celaluhu. İşte bu orduları ne zaman ki müminler görüyorlar, hemen şöyle demeye başlıyorlar. Kalu haza ma va'adenallahu ve rasuluhu ve sadakallahu ve rasuluhu. İşte şu an yaşadığımız şu zaman Allah ve Resulünün vaat etmiş olduğu zaman. Elbet bir gün bu zaman gelecekti. Allah ve Resulü bir gün küffarla karşı karşıya geleceğimizi bizlere haber vermişti. Bir gün kafirlerle karşılaştığımız vakit dik durmamız gerektiğini bizlere haber vermişti diyerek bugün Allah ve Resulünün bize vaat etmiş olduğu gündür diyerek kendi kendilerini motive ediyorlar. İşte o anı Rabbimiz Celle Celaluhu şu ayetlerle bizlere aktarıyor. Minel mu'minine ricalun sadaku ma ahadullaha aleyh. Feminhum men kaza rahbehu ve minhum men yentazir ve ma beddelu tebdila.
Mümin kullarımın içlerinde öyle cengaverler var ki Allah'a vermiş oldukları sözleri öyle tutan, o sözlere duran öyle mücahit kullarım var ki فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ. Onlardan kimileri benim yolumda, Rabbisinin yolunda kurban oldular. Kimileri de Allah yolunda kurban olmak için bekleyen nice güzel kullarım var diyerek Rabbimiz onları müjdeliyor. İşte sahabe-i kiram, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolu üzere duran, izi üzere giden sahabe-i kiramın duruşu. Bugün de biz müminler olarak başımıza çeşitli çeşitli sıkıntılı olaylar cereyan edebilir, zuhur edebilir. Çok dar boğaz olayların içine girebiliriz. Tam bittik diyeceğimiz an Allah Celle Celaluhu yeni kapılar açacaktır. Ama bizim o en sıkıntılı zamandaki duruşumuz nasıldır? Rabbimiz bunu görmek istiyor. O en sıkıntılı zamanlarda, en dar zamanlarda sahabenin "Hâdâ mâ va'adenallahu ve rasûluhu ve sadakallahu ve rasûluhu" diyebilenlerden miyiz? En dar zamanda canlarını Allah yolunda kurban etmiş, kurban olmak için sıraya girmiş olan o müminlerin safında olabiliyor muyuz, olamıyor muyuz? Bunu kendimize sual edelim. Bakın bu müminler, bu yiğitliklerini gösterdikleri vakit Allah'ımız Celle Celaluhu bir rüzgar estiriyor. Hendeğin bu tarafında müminler, karşı tarafında ise bütün teçhizatını, donanımını yapmış olan küffar grubu. Bir rüzgar esiyor. Saba rüzgarı denilen bir rüzgar. Hendeğin diğer tarafında öyle bir gürültü, öyle bir güç gösterisi var ki bütün müşrikler yerle bir olmuş. Kazanları devrilmiş, hayvanları neredeyse yere düşecek. Bütün çadırlar yıkılmış, sökülmüş, atılmış. Hepsi şunun üzerine odaklanmış. Muhammed bize büyü yaptı diyor. Kafirin ağzı budur. O büyü yaptı der. O şu yaptı, bu yaptı demez ki bütün kainatı yoktan var eden Allah'a bizler savaş açtık. O Allah Celle Celaluhu şu anda Vallahu azizün züntikam ayetiyle bizden intikam alıyor demezler de Muhammed büyü yaptı diyerek çıkışlar yapıyorlar. Ve hepsi topuklamaya başlıyor, hepsi kaçmaya başlıyor. İşte ey Müslüman, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin safında duranlar o anki rüzgarı gördüler mi? Gördüler.
O anı yaşadılar mı? Yaşadılar. Ama rüzgar hendeğin öte öbür tarafını yıkarken, dökerken, kaldırır, indirirken bu tarafta ise tamamen bir seyran havası vardı. Tamamen bir bayram havası vardı. Tamamen bir mutluluk vardı. Tamamen bir sekinet, tamamen bir huzur vardı. Çünkü bu tarafta kainatın sultanı, Allah Celle Celaluhu'muzun en değerlisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve değerleri vardı. Bugün bizler de müminler olarak safımızı iyi belirlememiz lazım. Yerimizi iyi belirlememiz lazım. Durduğumuz noktayı iyi belirlememiz lazım. Hizmet ettiğimiz kitleyi iyi belirlememiz lazım. Eğer güzel tarafta olur isek, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin tarafında, safında olur isek, kainatta ne olmuş, dünyada ne sıkıntı kopmuş, ne darlık olmuş, bunlar hiçbir şekilde bize bulaşmaz. Allah'ımız hendeğin öteki tarafındakileri nasıl darmadağın ettiyse, bugün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme baş kaldıran, yoluna baş kaldıranları da bugün darmadağın ediyor. Ve onların yolundan gidenler de alabora oluyor. Hepsi darmadağın olmuş. Müslümanlar bugün kendi yerlerinde durur ise, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin safında durur ise, bilsin ki hendeğin bu tarafı her zaman sekinet üzere olacak. Her zaman Rabbimizin rahmeti üzere olacak, bereketi üzere olacak. O zaman Allah'ımızın huzuru, feyzi, bereketi hep bu tarafta olacak. Rabbim cümlemize hendeğin bu tarafında kalan o mücahitlerin duruşu gibi duruşu bu hayatın içinde sergilemeyi nasip ve müyesser eylesin. Rabbim cümlemize o sımsıkı bağlılığı bizlere ikram eylesin. İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ashabihi ve meşâyihinel Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.